Videoya geçmeden önce çok önemli bir duyurum olacak arkadaşlar. Artık Discord sunucumu sizlerle beraber tekrardan Discord sunucumuzu açtım. Gelmeyi unutmayın, burada bol bol sohbet muhabbet ediyoruz ve Robux çekilişlerimiz de olacak. Ayrıca VIP serverlarımızı da sizlerle paylaşıyoruz. Katılmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Ananı avradını s**ma!
<laughs> Kapı açıldı kanka, jumpscare. Aa, kapı kapanmış.
Ananı Semih! Lan ışık gitti. Hah!
Bir şey geliyor.
Ses geliyor. Semih git. Korkanın çocuğu olmaz.
No.
Olur olur, vallahi olur korkan çocuğu. Abi.
Abla! Tamam. Ay bence çok... Aa!
Lan kıpır. A S A. Ses geliyor. Senin bak ben. Senin ben bak. Tavşan. Kanka ben bu tavşanı nerede görsem tanırım. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar korku oyunu oynuyoruz. Yani adını söylemeyi unuttum. Yani adını unuttum daha doğrusu. Yanımda kekolar toplandı yine ve Semih var. Semih'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi biraz korkacağız. Yani bu videoda eğer küfür edersem şaşırmayın. Yani insanlık hali. O zaman başlayalım Semih.
Arkadaşlar, bu arada oyunun ismi The Asylum diye saçma bir isim.
Evet. Hadi gidelim. Bu arada oyun feci kasıyor bende. Şimdi arkadaşlar yok.
Oo.
Ha gel. İlk bölümü oynamamız lazımmış. Bak bu iki kişilik, buna binelim. Ay dur şimdi bu kekolar single. Bu kanka tek kişilik. Heh gelin arkadaşlar binin buna. Bu dört kişilik.
Dört. Ama
Ya Game Pass istiyor.
aa, şu gidiyor kanka, ikimiz gitmeye çalışalım. Arkadaşlara söyleyelim mi?
Yani.
Arkadaşlara söyleyelim mi? Gel.
Gir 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 gir.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar ya. Görüşürüz.
Emir! Korkuyorum kanka ya.
Ya böyle girmemiz lazım ya. Arkadaşlar videoda görürsünüz zaten kendinizi. Sağ ol. Semih bak. <laughs> Abi çok heyecanlı.
3, 2, 1, fight!
Ay.
<laughs> Ya.
Uf.
Tüylerim diken diken oldu.
Fire! Semih. Allah yardımcımız olsun kardeşim. Bu arada arkadaşlar yeni kıyafetim çok iyi.
Oğlum.
Şunu bir kapatalım. Aha. Gittik mi?
Siyah ekran vardı.
Aynen.
Siyah ekran vardı.
Ne oldu? Ha tamam.
Kanka neredesin?
Ah! Semih! Kanka vallahi korkuyorum. Biz niye girdik bu oyuna?
Ne diyor? Mission Pattern Jumping John
1910'un Asylum'unu işte bir şeyler diyor, araştır diyor. Semih.
Kanka ekran kaldı bende.
Kanka vallahi korkuyorum.
Kanka bende ekran kaldı.
Nasıl yani?
Of.
Gel önden. Bu ne lan?
Ne önde lan? Hemen önde.
Tavana bak. Kapalı mı ora?
Tavan. Tavanda lamba var.
It's dark here. I should find a light switch. Ha, bir tane şey bulmamız lazım kanka.
Niye böyle?
Işık düğmesi var ya. Onu bulup şeyleri açmam. Tıkla ona.
Tamam.
Ha, bir şey açıldı diyor. Gel. Kanka önden gitsene bir. Abi çok kötü.
Ben de sorayım.
Kapı falan yok mu burada? Sen şu tarafa bak.
Ona bak.
Aha. Şurada.
Arkaya gidiyoruz.
Abi çok kötü.
Emir. Videonun sahibi sensin. <laughs> Emir oraya girdik lan, oraya girdik.
Ya arkasına falan baktım. Abi çok kötü. Bu açılmadı mı?
Jumpscare yemek istemiyorum.
Aha Semih gir.
Jumpscare yemek istemiyorum ben ya.
<gasps> Senin ben bak. <laughs> Ah!
Lambalar gitti Emir. Emir aa. Heh, geldi.
Ah geldi.
Emir bir kulaklığım açık şu an kanka yani. Kork.
Ah!
Aa, biri bizi didikliyor. <laughs> Gerçekten.
Nerede?
Oğlum orada bir şeyler var.
<gasps> Kan! Kan izi! Kanka kan var.
Oo, lambaya bak.
These lights are on. Aha bunu da aç. Generator activated.
Aa, ay.
Bir şey açıldı diyor. Bu ışıkları açtık bu arada. Bak ışık açıldı. Gel gel Semih gel.
Emir.
Abi çok kötü.
Aa, boru.
Bu ne?
Ay, çok tedirgin oldum.
Oh. Aa,
Çok tedirgin oldum.
ana sınıfı şeyime döndüm lan şu el izini görüp.
Semih kanka önden bir...
Doğru, hemen önden, hemen doğru.
Arkadaşlar. <gasps> Işık gitti. Dur burada kalalım. Ha, ışık gelene kadar. Gel.
Abi jumpscare yerim diyor. Oğlum niye önden gidelim, oraya gitmeyelim ya.
Aha. Semih gel.
Kapı kapı ha.
Lan kapı açıldı.
Emir gir.
Semih hadi kanka. Arkadaşlar.
Aa tuvalet, dur şurada bir işi.
Ah ah.
Oh.
Açtım. Bir şey açtım.
Oğlum içerken bile rahat yok ya. Şu ne?
Elevator not in use. Kullanımda değil diyor.
Azam
Gel. Bozuk. Ne? Aa, bir şey geldi.
ne geldi?
Bir kağıt geldi. Kayıp kız var lan.
Aa sen yer. Emir kapı açılmış.
Bu kapı açık değil miydi? Bu açıktı. Gel.
E ne yapacağız? Asansörü izleyelim bize.
Ay çok bir jam. Ne? Gel gel gel. Gel en şey gidelim en sona. Gel.
Ben gittim en sonunda. En sonunda bir şey yok.
Bu son değil lan. O, şu son.
Gidiyorum ben, görüşürüz. Açılmıyor değil mi?
Semih gel bir gel.
Oğlum yıl of Emir of.
Gel bir kapı açtım, gel bir. Dur. Kapalı olan kapı var mı? Aha aha.
Emir bak beni var. Ah siktir.
<gasps> Açıl açıl. Hah. Burada bir şey yok. Kapıyı kapatamıyor muyuz?
Ah siktir.
Kapanmıyor.
Ha siktir. Ha siktir.
Gel sen yukarıya ışıklandır, ben de burayı.
Kan izi var oğlum.
Of. Biz niye Gel.
Emir jumpscare yiyeceğiz ha.
Ananı avradını.
<laughs> Emir ana sınıf. <laughs>
Ay.
Kapı açıldı kanka, jumpscare. Aa kapı kapanmış.
Ananı. Semih! Semih!
Ya ne var?
Kanka gel bir gel. Üç şeyli bir şey var. Üç gözlü.
Üç gözlü mü? Jumpscare yemişsin kanka sen.
Kanka jumpscare değildi. Buradaydı. Kaçtı hemen.
Jumpscare ona jump. Anam. Kanka arkana bak. O jumpscare.
<sighs>
Ayrılmayalım bura.
Ayrılma kanka. Gel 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 bir gel. Başka bir yol vardır.
Zıplanmadığına göre oyunda.
Yok gel tamam gel. Mecburen buradan gideceğiz.
Tamam oradan git. Selam. <gasps> Ana şurada bir şey var Demir.
Ay abi. Ne?
Şurada bir şey gördüm.
Ay gel gel. Lan ışık gitti. Ah!
Bir şey geliyor.
Ses geliyor.
İşte ben de ondan korktum, ses geldi. Emir kapat ışığını.
Kanka. Önden git.
Selam. <laughs> Çok kötü.
Semih git. Korkanın çocuğu olmaz.
No.
Olur olur vallahi olur korkan çocuğu. Abi.
Benim ışığım mı yanmıyor acaba?
Hadi. Aç. Git. Ya git şimdi, ben gittim, şimdi sıra sende. Abi yine geldik. Geldik yine merdivenlere. Ay <laughs> çok kötü.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone ol.
Orada orada.
Selam. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aşağıda linki var. Bu arada jumpscare yemiyorum.
Lan lan.
Sana bakmaktan jumpscare yemiyorum.
Kanka oda 13'e gideceğiz. Kız kayıptı. Was that horrible? Aa burada kanka.
O kız bizim ne?
Kızın olduğu oda.
Kanka kızdan bize ne?
Kanka şey diyor.
Biz eve gidelim.
Kanka ne kadar da korkunç bir yer. İşte şey kokuyor, ceset kokuyor diyor.
Abla! Tamam.
<laughs> Semih gel, burada kapı vardı, buna girelim. Kanka gel. Açtım gel.
Neredesin?
Lan yazma bak.
Bir şey yok, tamam. Oğlum ablamı çağırdım. Aa televizyon.
Abi. Ağaca bak.
Televizyonu şiddetli anlar.
Aç onu tam gel.
Başka kapı açıldı.
Ay. Bu açılmadı dur.
Kanka orada jumpscare yiyeceğiz ha orada jumpscare. Burada ne var?
Bu ne lan?
Ay bence çok...
Lan kıpır.
Aa!
A S A A A S.
Emir sıra sende.
Ay. <laughs> Abi vallahi titriyor.
Arkadaşlar dar alana fobisi olanlar izlemesin. Baksana bu ne? Oğlum çok korkuyorum lan.
Semih gel.
Aa parkur. <laughs>
Hii, orada.
Oğlum 3.
Aa, yok tamam.
Aa. Aç.
Aç.
Ne diyor?
Bir şey mi açılıyor sadece? Bir şey açtık ya. Kanka büyük ihtimalle o da 14, 13'ü açtık. Haydi geçmiş olsun. Gel lan.
Traktör abi biraz daha dur.
Ses geliyor. Seni bak ben.
<laughs> Traktör abi sağ ol, korkmadım ya. Emir ben niye hep önden gidiyorum? Videonun sahibisin.
Abi. Ya ne yapacağız?
Ya nereden bileyim? Gel üst kat var.
Nerede? Ay, bunda üst katı var. Ah. Ah çok kötü. Abi inanılmaz kötü. O da 21. Ha, Semih git. Önden ben gittim önce. Senin ben bak. <gasps> Tavşan. Kanka ben bu tavşanı nerede görsem tanırım. Bakayım gözü çıkık mı? Aa yok tamam o zaman bu beni Yo.
Labirent lan bura.
Böyle labirent mi olur lan? Geç. Ay siktir. Ana. Uf, as. Bekle. Açıl. <gasps>
Oo her yerde göz var. Oo abi selamünaleyküm.
Lan!
Oo beyaz ışık var. Oo cennete gidiyorum Emir ben.
Semih!
Biz yanlış yere mi geldik?
Bekle bekle bekle. Lan ışık açılmıyor.
Bence ışıklardan bir tanesini elleyeceğiz, ben söyleyeyim.
Abi. Aynen bence de şu gözlerden. Ah merdiven mi? <gasps> O dezar. Ah.
Aa kapı varmış lan.
Oh. Kanka sadece şey dedi. Oh sadece bunlar bir jeneratör.
Yani, o bu ne oğlum, böyle jeneratör mü olur?
Şartel. Vallahi lan gel gel.
E ben niye açamadım onu?
Of. Abi çok kötü.
Emir şu an seni duymuyorum. Sana söyleyeyim bunu mikro kulak.
Semih gel gel. Aha. Kanka şey var. Gel. Asansör var.
Aa bizim bu eski asansörler.
Kullanımda değil.
Aa.
Kullanımda değil. Kullanımda değil.
Bu niye kullanıldı?
Bunun...
Aa bacım. Emir Halkım ben.
Abi biz nasıl bir işe kalkıştık? Bu nasıl oyun?
Aa eski sevgililer.
Ya abi. Lan! Kanka!
Oğlum biz çok güçlü değiliz ki.
Gel gel. Abi psikolojim bozuldu.
1913 yılında.
Oğlum bu eskiden okul muymuş? Aha shop.
Aa shop. Aa biz burayı biliyoruz. Aa abi ölmüş kanka. Yerine heykel gelmiş.
Ay kalbim valla.
Burada kapı yoktu.
Kapı kilitli.
Of.
Of, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
<coughs> Ablam gelsin. O oynamaya devam etsin.
Gel. Ah. Ah.
Emir.
Gel gel, beni yalnız bırakma, gel.
Kapı ne oldu?
Kapı açıldı.
Aa,
Ah, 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 ah.
ne oldu?
Sesi duydun mu?
Hayır.
Lan ayak sesi geldi. Sesi mi kapattın sen?
Hayır. Sağır oldum.
Ah!
Aslında ben gelmem. Ha oyunu illa getir zaten. İlla anasını satayım ya.
Kanka bak! Tablodaki yer.
Evet tamam biz kaçalım ya.
Aha!
Aa.
Ah! Bitti de. Lütfen kaçtık de.
Patlamasın ev birden.
Ne oldu?
Bu kuş seslerini.
Ay. Abi çok kötü.
Tamam. Evet, psikolojik baskıdan sonra bu videonun da bu kadardı arkadaşlar.
Ay lan! <gasps> Ah!
Aa bizde dalga geçiyor. <laughs>
Ah! Abi ah! Yok oldu. Abi bak yapma bak.
Lan kaç kere yok oldu. Oh oh karıyı bulamadık ama olsun.
Harbi lan ana. Onu bulamadık.
Ama ikinci chapter'da bulmaya çalışırız.
Aynen. Onu da zaten diğer bölümde eğer like'larınıza bağlı oynarız.
Ama
Da bitti mi? Abi çok kötü.
bitmedi.
Aa, aşağıda bir şey var. Ayak izi gibi bir şey.
Aynen. Kan. Aa biz. Ah ah ah.
Aa! Oo! Abi çok kötüydü.
Oğlum. Halay çekerek geliyor lan. Eller oynasın. Eller oynasın.
Aa!
Evet.
Aa! Çok
Arkadaşlar bir videoda küfür etmeden geçirdik. Tabii ki de küfür ettik. Ne yapacak bir şey yok.
ettim ya, ben ettim.
Daha çok istiyorsanız like abone olmayı unutmayınız. Chapter 2, Chapter 3, Chapter 4 artık karıyı kurtaralım Chapter 5.
Arkadaşlar play'e bas da neyse. Bitirelim.
Uf, çok kötüydü ya. Neyse.
Emir.
Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu da izlemekten keyif almışsınızdır. Bence almışsınızdır. Bence bazıları bu video korkunç oldu diye izlemeyecekler. Biz yine de attık. Eğer siz beğenirseniz tabi devamı da %100 gelecektir tabi. Semih'in de kanalını açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Açıklamaya benim. <laughs>
Bu arada grubumuza da, Roblox grubumuza da katılmayı unutmayın. Orada kıyafetler satıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.